Savaş ke, pompa ke, çatıda uzanıyoruz ke, havuz ke, parçalıyoruz ke, BOOTCAMP ke, BOOTCAMP. Ha?
Bootcamp. Bootcamp okey.
Ha? Ha?
Bağlantı sal beni. Kanka siz çıkın. Bir daha girersiniz. Ne olacak? Ben de geldim zaten. Ben de geliyorum. Haydi bakalım. Yine gelmeyen yok gibi. Püh, havada çiftleşip ürüyorlar ya. Bayağı kalabalık. Galiba iyi katlıyorum ama benden önce inen olacağını sanmıyorum. Silah verirse kanka abi al işte bağlantı bağlantı bağlantı. Ya büyük bağlantı problemi yaşıyorum ya. Sesimi duyan, internetten anlayan biri varsa bana Instagram'dan ulaşsın ya. Şu modem ayarlarından anlayan birine ihtiyacım var arkadaşlar. Yine bayağı kalabalık ha. Bir tık kötü atladım ha. Bana öyle geliyor ama herkes kötü atlamış. Şurada silah var herhalde. Ulan uzatmayı silah gördüm değil mi? Sakin.
Yatın bakayım. Burası hiç iyi değil. Allah. Lan aşağı düştü sandım ha. Abi 99 kişi, abartmayalım. Bir 50 kişi falan buraya geliyor şu anda. Ben bu sefer tam ortaya değil de abi hangara ya da şu tarafa ineyim. Gerçi oraya göre atlamadık ama. Abi her yer dolu. Şuraya gelen var mı? Yok gibi. Evet. Evet. Nasıl öldü diyecektim de. Tamam. Gel buraya da bir pompalayayım seni, gel. Abi bu BOOTCAMP kafası da farklı ya. Bootcamp'e atlayanlar var ya. <laughs> Hayatı bitirmişler. Gelen görünmüyor ama hava sisli, ondan da olabilir. Oo, ben iyi atlamışım ondanmış. Derken biri yanımdan hızlı indi. O nasıl oluyor abi? Kanka sal. Mermi bitti.
Kankam. Abi nasıl bir bağlantı ya? Bağlantı salsa oynayacağız da. Bravo ya.